Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir günde birlikteyiz yine memleketim Aksaray'da, köyümüzde, Alaca köyünde, bahçemizdeyiz. Babamla birlikte, Baba Yiğit. Babamla birlikte hoş geldin.
Merhaba herkese.
Herkese merhaba. Güzel bir güne uyandık değil mi? Serin havalar.
Evet, evet.
Ben hiç böyle bir Haziran görmemiştim daha önce. Yani özellikle de Orta Anadolu'da e, Haziran ayında havanın bu kadar serin olduğu, e, üşüdüğümüz, hatta akşamları biz ısıtıcıyı falan açıyoruz köyde.
Evet.
Dolayısıyla hiç rastlamamıştım. Sen rastladın mı daha önceki dönemlerde?
Yok yok. Yok, oğlum, mevsimler değişiyor.
Hmm, mevsimler değişiyor. Küresel iklim krizi ve elbette ki e, küresel ısınma bütün bunlara sebebiyet veriyor. Bu arada annem de çayımızı getirdi. Gel anne, sen de izleyicilerimize bir merhaba de. Biraz <laughs> birazdan annem de gelir merhaba der. Ailece burada e, güzel bir yaz geçiriyoruz bayram öncesinde. E, şimdi tabii Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray'da transfer çok merak ediliyor. Icardi kalacak mı, gidecek mi? Icardi'nin kalmasını en çok e, yani çok istiyor taraftarlar. Bence Icardi'nin kendisi de istiyor. Sen ne dersin?
Ben de öyle düşünüyorum. Icardi de istiyor. Mutlu olduğunu defalarca söyledi. Kalsın isterim ben de tabii.
Hı hı.
Icardi iyi bir golcü, iyi bir insan. <clears throat> E, önemli olan Galatasaray'a gelen futbolcunun gönülden oynaması.
Evet. Galatasaray'a gelen futbolcuların hepsi bence gönülden oynadılar. Yani böyle e, bütün gücünü, enerjisini vermeden oynamayan bir tek futbolcu hatırlamıyorum ben sezon içerisinde.
Evet, evet. Ya bu sezon değil de geçmiş sezonda Belhanda diye bir arkadaş vardı. O <laughs> istediği zaman <laughs> oynuyordu, istemediği zaman.
Doğru.
Adana'da bu sene e, güzel oynadı bence. Ama Galatasaray'da öyle oynamadı Belhanda.
Evet. Bence Galatasaray'ın da futbolcusu değildi. Yani sürekli aldığı her topu rakibe teslim eden bir şey.
Evet.
Özgür Bey, Türkiye Futbol Federasyonu kural değişikliğini yorumlar mısınız demiş. E, Türkiye Futbol Federasyonu bir açıklama yaptı. Kulüpler A takım listesine yazılan on dört yabancı futbolcuya ilaveten Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan ülkelerinin vatandaşı olan en fazla bir futbolcu ve Türkiye A milli takımında oynama uygunluğu bulunmamakla birlikte Türk vatandaşlığı veya mavi kart sahibi olan en fazla bir futbolcu transfer ve tescil dönemleri içerisinde sözleşme imzalayabilir ve tescil ettirilerek A takım listesine yazılabilir diyor. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu az önce yaptığı açıklamada. Aydın da bize, Aydın B, Özgür Bey, Türkiye Futbol Federasyonu kural değişikliğini yorumlar mısınız dedi. Yani Türk Cumhuriyetlerinden gelen futbolcular e, bu on dört yabancı kuralın dışında kalıyor. Onları e, tescil ettirebiliyor. Aynı zamanda mavi kart uygulaması ve vatandaşlık kimliği olan diyor. Bak, bu çok önemli. Şurada diyor ki Türk vatandaşlığı veya mavi kart sahibi olan en fazla bir futbolcuyla transfer ve tescil dönemleri içerisinde sözleşme imzalayabilir ve tescil ettirerek A takım listesine yazılabilir. E, Türk milli takımında oynama uygunluğu bulunmayan ama Türk pasaportu olan, yani Yusuf Demir'i kastediyorlar.
Anladım.
Yusuf Demir için Galatasaray e, geçen sezon çok mücadele etmişti.
Anladım.
İşte e, şey olsun, Türk statüsünde oynasın bu çocuğun doğuştan vatandaşlık hakkı var, anayasal hak, bunu çiğneyemezsiniz ki. Bunlar doğru argümanlardı bence. Şimdi bu kuralla birlikte Yusuf Demir oynuyor. Benim yorumum bu.
Bence de Yusuf Demir oynasın isterim. O, o, o maç iyi bir futbolcu.
Çok potansiyeli çok yüksek.
E, süre aldığı e, e, zaman gerçek kalitesini daha ön plana çıkaracaktır.
Hı.
Şu anda süre alamadığı için e, bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama e, birkaç maç izledim ben. Beğendim, hoşuma gitti.
Hı.
E, süre aldığı zaman da kendini daha çok geliştireceğini, takıma uygun uyabileceğini, uyum sağlayabileceğini düşünüyorum.
Bence de. İlk maçı Kasımpaşa maçıydı.
<clears throat>
Kasımpaşa'nın sırrını hatırlıyor musun? O girdi ve çok harika hareket, hareketler yaptı.
Evet, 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 evet. Çok güzel hareketler vardı. Sonra e, takımda fazlaca yer bulamadı. E, o yüzden e, onu gerçek e, kimliğiyle, futbolcu kimliğiyle izleyemedik.
A G abi, A G Akçakil e, son derece e, sadık bir takipçimiz, hiç eksik olmasın, bırakmasın, hep mesajlarını yazar. Babacığına selamlar, aslan Galatasaraylı'mıza diyor. Evet.
Aleykümselam.
Babam <laughs> babam iyi bir Galatasaraylıdır.
<laughs> Ben de iyi bir mukabele
Galatasaray'ın hiçbir maçını kaçırmaz. Büyük bir dikkatle izler. Gollerde de büyük bir sevinç yaşar. E, ama bütün maçları da takip ediyorsun değil mi baba?
ederim.
Bütün maçları.
İstanbul'a gidip bir maç için İstanbul'a gidip geldiğim bile olmuştur yani.
Evet.
Geçmişte.
Onun dışında yani Galatasaray'ın maçları dışındaki e, lig fark etmez. İkincilik, üçüncülük, üçüncülük, birincilik hepsini izliyorsun.
Evet, evet, evet. Evet, hepsini izliyorum.
Seviyorsun.
Hiç, evet, hiç kaçırmam.
<laughs> Evet, bu yeni değişikliğe göre Yusuf Demir oynayabilecek. Benim yorumum bu şekilde. E, Gökhan G iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Gökhan. Ünal Çam e, bu durumda Yusuf oynar mı? Evet, bence oynar Ünal. Murat e, Karaçor, merhaba Özgür Bey, Yusuf Demir yararlanabilir mi? Evet, Yusuf Demir'in yararlanmasını sağlayan bir ifade bu. Benim yorumum bu. sekiz artı üç kuralı yüzünden asla Avrupa'ya yetişemeyeceğiz. Bunu Türkiye Futbol Federasyonu anlamıyor mu? E, Jacob Kara yazmış. E, Murat Karaçor abicim kalp kalbe karşıymış. Ben yazdım. E, hemen sen söyledin diyor. Ahmet Maçaş iyi yayınlar kral demiş. Teşekkür ederim. Aydın Bey'e çok teşekkür ederim. Umarım bu sezon kendisinden daha fazla yararlanabiliriz. Ahmet Maçaş bugün canlı yayını yakaladım. Bir sen üçüncü Yusuf Demir oynayacak mı? Evet, oynayacak Yusuf Demir. Yusuf Demir eğer bu e, yabancı statüsünde sayılmasaydı, Türkiye Futbol Federasyonu ısrar etti, bizim kuralımız böyle oynayamaz. İşte iki bin on beşten sonra milli takımda oynayanlar, başka milli takımlarda oynayanlar Türk pasaportu olsa bile oynayamaz gibi e, böyle hiç de adil olmayan bir kural ortaya koydu. Ama oynasaydı Yusuf Demir, e, sürekliliği olsaydı, maç sürekliliği bence e, takımın değiş en azından birinci, ikinci yedek olabilirdi.
Evet. Yani bence iyi bir katkı verir de şeye Galatasaray'a.
Hı hı.
Yani Yusuf Demir iyi bir futbolcu.
Bu durumda ben e, kiralık olarak da onun verileceğini sanmıyorum. Geçen sezon e, bazı antrenman performansı sorunları da yaşamış ama e, şimdi verileceğini sanmıyorum. Bu kural çıktığına göre Yusuf Demir oynayabilecek lazım.
O oynar, evet.
Kiralık gitmeyecek. Cimbomlu Galatasaray.
Evet.
Selam Özgür abi. Selam babana demiş. Çok teşekkür ederim. Ahmet Maçaş, Chelsea'de hangi oyuncular gelecek? Chelsea'den Galatasaray'ın gündeminde olan e, Pulisic tabii ilgilenen futbolculardan bir tanesi ama transferi çok kolay gözükmüyor. Bir de Zaniolo var. Rashica'nın bütün haklarını alıyor Galatasaray Norwich City'den. Bu konuda da önemli bir gelişme var. Gün içerisinde tekrar paylaşacağım. E, Galatasaray muhtemelen Norwich City'yi ikna etti. Zaten Rashica'yı E, Galatasaray'da kalmaktan yana tavır koyuyordu. Rashica varken, e, Zaniolo elinizdeyken e, Pulisic gibi e, o mevkide oynayabilen ya da forvet arkası oynayabilen bir oyuncuya çok ihtiyaç var mı bilmiyorum ama eğer Zaniolo satılırsa ki isteyenleri çok, o zaman gerekiyor.
Evet.
E, bir de Fofana var. E, yirmi yaşında bir santfor oyuncusu Chelsea'den.
Evet, evet.
Hı. Chelsea'den bunlar var. Şimdi Galatasaray'da yerli oyuncular da bence şampiyonluk e, yarışında çok önemli bir mücadele örneği verdiler ve belirleyici oldu.
Son Fenerbahçe maçında beş tane yabancı oynadı. Çok da güzel oldu.
Yerli oynadı. beş tane yerli oynadı.
Evet, beş tane yerli oynadı. Çok da güzel oynadılar yani.
Hı. Evet.
Onlar da kendini göstermek istiyor tabii.
Abdülkerim'i nasıl buldun stoper?
Abdülkerim bu sene bence e, gayet güzeldi. Birkaç tane hatası oldu ama o kadar oluyor yani.
Hı.
O, o da yürekten oynadı. Gerçek bir Galatasaraylıymış gibi oynadı.
Hı.
O, o bakımdan benim e, hoşuma gitti. Beğendim ben Abdülkerim.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu o da çok iyi, çok hızlı. İşte Icardi'ye ya evet Icardi'ye kafasına e, top atıyor.
Yalnız bazı koordinasyon problemleri oluyor.
Nerede görse gözü kapalı Icardi'yi görüyor yani.
Hı.
Icardi'nin o kadar gol atmasında, başarılı olmasında Kerem'in de büyük payı var bence. E, bazı son vuruşlarda e, sonuca gidemedi ama e,
Hı hı.
onun performansı da yani gol atmasa da atamasa da son vuruşları iyi olmasa da Galatasaray'a yardımcı oldu. Çok yardımcı oldu.
Doğru. Doğru. Sorular var. Onları da yanıtlayalım istersen. Ee, baba, e, Dato Fof sormuş bu soruyu. E, Cimbomlu Galatasaray sana selam söylüyor baba. E, ondan sonra selam söyleyin diyor.
Aleykümselam.
Ahmet Maçaş'ın Fofana sorusunu yanıtlamıştık. Ünal Çam, Özgür kardeşim Icardi olasılığı nedir? Bence Icardi'nin kalma olasılığı daha yüksek gitme olasılığından. Murat e, Kar Karoçor, Özgür abi yorumculuğu kimden öğrendiğini belli. Babaya maşallah var. Allah nazardan saklasın bütün yayınlarında. Onu da görmek isteriz. Ellerinden öpüyoruz demiş. <laughs> Senin yorumculuğunu çok beğeniyorlar baba takipçilerim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Sağ olsunlar. Eksik olmasın.
Teşekkür ederim.
Cem Koca, Yusuf Demir'den başka bir sorun vardı. Sorun mu vardı? Çünkü sürekli sakat denildi. Yusuf Demir'in bazen antrenmanlarda isteksiz olduğu yönde bilgiler aldım Florya'da. Ama tabii o oynamak istiyor. İşte Barcelona'ya gitti, sonra tekrar Rapid'e döndü vesaire. Ee, yani çok büyük umutların beslendiği, kısa sürede patlama yapabilecek bir futbolcu olarak görüldüğü için e, tabii oynama arzusu üst düzeydeydi. Oynayamadığı için belki sorunlar yaşamış olabilir antrenman.
Tabii tabii tabii. O genç bir oyuncu mutlaka etki eder.
Bence bu sene Okan Buruk onu değerlendirecek. Çünkü şöyle bir şey var baba. Okan Buruk geçen sene onu birebir aramış.
Evet.
Transferi için Yusuf Demir'i birebir alalım. Sen lütfen gel bize. E, Mertens belki bizim önceliğimiz ama sen süre alacaksın ve gelecekteki planlamamız çerçevesinde çok önemli bir yere oturacaksın. Buradan da çok iyi bir transfer yapabilirsin demiş. O yüzden ben Okan Buruk'un Yusuf Demir'i yabancı statüsünde böyle bir düzeltilme yaptıktan sonra, yani e, Türk pasaportu olan oyuncu milli takımda oynama yeterliliği olmasa bile e, e, yabancı kuralı dışında kalıyor. Yani Yusuf Demir yerli statüsünde oynayabilecek, özeti bu. E, bu defa Yusuf Demir'in kalacağını düşünüyorum. E, Özgür abi Galatasaray'ın rakiplerini değerlendirmişsin. Baba da yapabilir diyor. Galatasaray'ın rakipleri dün belli oldu. E, bir tane
Bence geçer hangisi, evet, hangisi gelirse gelsin.
Litvanya gelirse gelsin fark etmez.
Galatasaray bu şeyi turu geçecektir yani.
Bunlar fizik gücüyle oynayan takımlar genelde.
Evet.
E, ilk turda çıkan takımlar.
Ama Galatasaray'da fizik dersen fizik de var, teknik de var.
Tabii. Evet. Her şey var.
Galatasaray e, evet evet inanırsa futbolcular alırlar, geçerler yani.
Tecrübe var. Hı hı. Evet.
Yani Galatasaray'da seri başı olduğuna göre elbet böyle takımlar çıkacak. Şampiyonlar Ligi'nde oynasın isterim.
Tabii bu çok büyük bir avantaj. Playoff serisine de seri başı katılıyor.
Evet, evet. Evet.
Yani seri başı olmasaydı büyük liglerin, İspanya'nın yok İtalya'nın dördüncü takımları, üçüncü takımları falan geliyordu. O zor. Yani örnek veriyorum, dördüncü şey oldu.
Evet, evet.
Atletico Madrid oldu. Örnek veriyorum, öyle değil de Atletico Madrid playoff turunda gelebilir mesela.
Evet.
Daha önce yaşadı Türk takımları bunu. Sevilla falan çıktı Başakşehir'e. Dolayısıyla e, Galatasaray çok avantajlı bence. E, Mehmet Kartal abi iyi günler. Rabiot ismi geçiyor. Ne kadar doğru? Bir, bir de ne zaman transferler yapılacak? Maçlar az kaldı. Bence transferler önümüzdeki hafta, bayramdan sonraki haftayı kastediyorum. Ee, çok daha hızlı bir biçimde gerçekleştirecek. Bu arada Galatasaray'ın gündeminde elbette ki Fofana gibi bir alternatif santrfor varken e, bir de Krasnodar takımında oynayan Johnny Cordoba isimli bir Kolombiyalı santrfor var.
Evet, evet.
Birlikte inceledik bu santrforu baba.
Evet, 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 evet.
Güçlü, bir seksen altı boyunda. Ee, ve çok maç oynama özelliğiyle dikkat çekiyor. Daha önce İspanyol takımlarında da oynadı. İspanya Ligi'ni biliyor. Bundesliga tecrübesi var. Üst düzey bir futbolcu. Ee, burada e, Bahattin Demirbilek var. Krasnodar Kulübü'nde e, bir iş adamı, Türk iş adamı. Krasnodar Kulübü'nde yöneticilik yapıyor. Çok uzun süredir ilişkileri çok iyi bu kulüpte doğal olarak. Ve Galatasaray Kongre üyesi. Galatasaray'ı da çok seviyor. Ee, onun e, kolaylaştırıcı bir etkisi olabilir mi? Olabilir herhalde.
Olabilir bence de öyle. Öyle yani. Niye olmasın? Olur.
Futbolcunun piyasa değeri on bir milyon euro olarak gözüküyor ama Cordoba için Galatasaray'ın e, maksimum, maksimum altı milyon euroluk bir teklif yapacağı, bunu da işte taksitlendirerek ödemeyi planladığından bahsediliyor. E, ve Galatasaray zaten bu ödeme planlarını, yani taksitlendirerek Zaniolo'nun bile ilk taksidini e, sonbaharda ödeyecek Galatasaray.
Evet.
E, on altı milyon ve otuz beş milyon euroluk çıkış maddesi var. Bu, bu işi çok iyi yaptı Galatasaray.
Evet, bence de.
Çok iyi.
Transferi. Evet. Yayınımız devam ediyor. Kusura bakmayın kesintiden dolayı. Bu arada e, tabii internet sorunu yaşıyoruz. Ve bu internet sorunu, bağlantı sorunundan <laughs> dolayı bunun azizliğine uğradık. Yayınımız karardı bize.
Maalesef bu sene arttı.
Bu sene burada biraz arttı.
Evet, bu sene.
Bunu çözmek lazım bir şekilde.
Evet, arttı. Evet.
E, şimdi e, Cordoba'dan bahsediyorduk. E, Galatasaray'da bence birinci alternatif Icardi ki Icardi de e, Türkiye'de uzun vadede yaşamaya kendini alıştırıyor ailesiyle birlikte. Icardi alındıktan sonra en az e, onun gibi iş yapabilecek e, bir santrfor daha gerekiyor.
Evet.
Johnny Johnny John Cordoba, Kolombiyalı santrfor. E, orada Cemal e, e, Bahattin Demirbilek'in de varlığı nedeniyle bu iş e, daha da kolay olabilir Galatasaray adına. E, en az üç tane santrfor gerekiyor Galatasaray'a. Gomis gitti.
Evet. <clears throat> Gomis gitti. Icardi, Cordoba. Üçüncüsü kim olacak?
Üçüncüsü işte Fofana gibi e, genç, gelecek vadeden bir e, santrfor olabilir. E, bu arada elbette ki E, Gomis'le birlikte Gomis gitti. E, Muhammed Mustafa Muhammed'in de bütün haklarını Nantes kulübü aldı. O da kiralık olarak Nantes'ta oynuyordu.
Evet, evet.
Onu e, kullandığı için e, dolayısıyla
Yani Galatasaray'da üçüncü santrafor olabilecek çok futbolcu var ki hepsi gol atıyor yani.
e, Galatasaray üçüncü üç santrfor olabilir. Ha. <laughs> Doğru. Aslında Barış da e, çok iyi bir performans sergiledi değil mi?
Evet, Barış geriden oynayıp direkt e, santrafor mevkinde değil, sağdan soldan e, oynadığı zaman daha e, verimli oluyor bence.
Bazen santrfor da oynuyor. Barış Alper Yılmaz. Hmm. Doğru.
Savaşıyor, topu getiriyor, topu taşıyor, saklıyor. İşte arkadaşlarına e, e, yetiştiriyor topu. Bu bakımdan Barış bayağı bir faydalı. Bu sene çok iyi maçlar çıkardı.
Doğru. Yunus Akgün çok oy- oynayamadı ama oynadığı zaman nasıl buldun Yunus Akgün'ü?
O, oynadığı zaman yani çok kısa bir süre aldı. O süre içerisinde oyuna ısınması, istenilen performansı gö- göstermesi bence beklenilemez.
Hı hı.
Yani Adana Demirspor'da olduğu gibi daha uzun bir süre alsaydı Yunus'un daha e, özgüvenli ve daha başarılı olabileceğini ben düşünüyorum. Yani Yunus iyi bir futbolcu bence.
Hı hı.
Kıvrak futbolcu. Onun da tabii Galatasaray'daki pas oyununa iyi alışması gerekiyor. Ayağında fazla top tutarsa şey Trabzon'daki Abdülkerim neydi o?
Doğru. Abdül, e, Abdül e, şeyi diyorsun.
Ne? Evet, evet Trabzon'daki evet
<laughs> Çocuğun ismini unuttum. Galatasaray'ın gündemine geldiğinden bahsediyor. Abdülkadir Ömür.
Abdülkadir gibi olmaması lazım.
Abdülkadir Ömür.
Yani çok fazla tutmaması lazım. Tutması gerektiği yerde tutması lazım. Ee, Berkaçlarla e, böyle ayağa paslarla e, devam ederse hem kendi e, sağlığı açısından hem de takımın başarısı açısından önemli bir e, oyuncu olur. Öyle düşünüyorum.
Beknaz vardı. Zaman zaman Okan Buruk onu Beknaz'ı e, altyapıdan yetişti. Akademi takımındaydı. E, hazırlık maçlarında oynattı. E, Türk Cumhuriyetlerinden gelen bir futbolcu.
Evet.
Diyor ki Cimbomlu Galatasaray, Özgür abi Beknaz niye ayrıldı? Galatasaray serbest bıraktı diyor. Beknaz'ın da bu koşullarda e, oynama olasılığı var. Rubin Kazan'la anlaştığı yönde bir bilgi var. E, Beknaz'ın e, kendi iradesiymiş. E, şimdi üç tane oyuncu var Galatasaray'da. Sacha Boey, Victor Nelsson ve Zaniolo. Bu üçüne de ki Galatasaray'a e, yapılan teklifler bu üç futbolcu için toplamda seksen beş milyon euro. on sekiz milyon euro e, Sacha Boey'a, Nicola Zaniolo'ya yirmi beş milyon euro, Victor Nelsson'a yirmi, yirmi milyon euro ama Galatasaray bu tekliflerden daha fazlasını bekliyor. Bence benim fikrim. E, Zaniolo gidecekse otuz beş milyon euroya gider.
Bence de öyle. Evet.
Zaten sözleşmesinde böyle bir çıkış maddesi var. E, Sacha Boey yirmi milyon euro o, minimum edeceği kanaatindeyim. E, Victor Nelsson da yirmi yirmi beş milyon euro arasında bir fiyatın oldu.
Evet, evet, evet.
Ne diyorsun bu üç oyuncu için?
Valla ben de bunların değerini belirtildiğinden daha çok görüyorum. Hak ediyorlar çünkü. Bu üç futbolcunun da Galatasaray'daki Galatasaray'ın şampiyonluktaki başarısı yadsınamaz yani. Hele sağ kanatta çok iyi performans gösterdi. Geride Nelsson, Victor Nelsson
Tek tek hamlede çok başarılı.
neredeyse neredeyse evet hiç hata yapmadı. Tek hamlelerde topu yere düşürmeden düşür, düşürseydi, kazara düşürseydi Galatasaray evet gol yiyecekti.
Tabii seker rakip alabilir. Çok gol yiyebilirdi.
Birkaç tane maçta öyle şeylerini gördük. O da e, yürekten oynadı. Her şeyini koydu sahaya. Kafası bandajlı bandajlı iki, son iki maçta istenilen performans, performansını gene gösterdi yani.
Tabii. Hı hı.
O, onlar böyle söylenildiği gibi on beş milyon euro falan filan değil. Daha ben gözümde daha e, çok evet daha yüksek para ederler.
Daha yüksek. Evet.
Tabii bunları sattığı zaman satarsa Galatasaray bunların yerini doldurmak zorunda.
Doldurmak zorunda.
Evet.
Gelecek para çok iyi ama bir an önce de eğer bu e, futbolcuların satışı söz konusuysa bunu netleştirmek e, ve yerlerini yenilerini almak lazım.
Evet. Evet.
En az onlar kadar iyi olanları almak lazım.
Tabii tabii tabii.
Çünkü erken başlıyor ikinci dönemi.
Alacak, evet alacak, bir de onun takıma e, adapte edecek, e, onun uyumunu sağlayacak.
Hı hı.
Bunlar zaman alacak şeyler.
Arılar da bizi rahat bırakmıyor. Arılar her yerde arılar.
Evet, onlar da bizden bal almaya çalışıyor.
Arılar. Doğru. <laughs> Arılar da doğanın dengesi açısından çok önemli varlıklar.
Evet.
Ee, kızmamak lazım. Özgür abi ses çok kötü demiş ama sesi düzelttiğimizi sanıyorum. Oliveira sizce kalacak mı diyor. Ben Oliveira'nın menajerini bitirdiğini biliyorum. Oliveira ne diyorsun orta sahadaki Portekizli?
Oliveira'nın yerini dolduracak e, Türk oyuncular var Galatasaray'da yani.
Berkan mesela. Berkan zaman zaman oynadı. Nasıl buldun Berkan Kutlu'yu?
Evet, Berkan Kutlu'yu ben e, fevkalade olmasa da iyi buldum yani. Çok kötü bir futbolcu değil Berkan.
Hmm. Evet. Bugün itibariyle aktarabileceklerimiz bu kadar. Galatasaray'ın transfer çalışmaları sürüyor. Cordoba haberleri doğru. Bunu doğrulattığım için gazetelerde de çıktı bugün. Sizinle paylaşıyorum. E, tabii Galatasaray'ın sadece düşündüğü futbolculardan bir tanesi. E, transfer soruşturması yaptı. Bahattin e, Demirbilek'in orada olması. E, bunun dışında e, Icardi'nin bütün haklarını almak yönünde Galatasaray'ın Paris'te bir çalışması var. Paris Saint-Germain'de Paredes diye bir oyuncu var. Arjantinli. Torreira gibi oynuyor. E, defans orta saha ama göbekte de oynayabiliyor. Yani Oliveira'nın yerine koyabilirsiniz. E, belki de Galatasaray'da Okan Buruk, ben çok ihtimal vermiyorum ama çünkü Torreira varken bir defans orta saha oyuncusu daha lüks olur. Böyle yüksek maliyetli bir oyuncu.
E, tabii tabii tabii.
Ama Icardi'nin yerine düşünülüyorsa, Okan Buruk ona onay vermişse ki e, Paredes'le ilgili Galatasaray'ın bir görüşmesi var Paris'te. E, Paredes de iyi bir transfer olabilir. Paredes, bir de Renato Sanches diye bir oyuncu var Paris Saint-Germain'de. O da orta alanda oynuyor. Daha önde oynuyor. E, Renato Sanches'in de dizinde bir sakatlık varmış. Eğer bu sakatlıkla ilgili çok ciddi gelecekte onu oynamasını, performans yapmasını engelleyen bir problem yoksa Renato Sanches için de Galatasaray bir görüşme yapıyor. Onun da sağlık raporları istendi. Yani üç futbolcu, Icardi'nin bütün hakları, Paredes, Renato Sanches, Paris'te bir zirvesi var. E, Galatasaray'da Erden Timur'un. Böyle bir gelişme var.
E, evet.
Peki. E, var mı ekleyeceğin son bir şey baba?
Valla Galatasaray bu söylenenlerin dışında e, her an e, bizim duymadığımız, bilmediğimiz bir bomba patlatabilir yani Galatasaray.
Ga- Oo, bir ipucu almışsın. <laughs> İpucu almışsın Baba Yiğit. Ondan sonra bu ipucunu paylaştın dinleyicilerimizle, takipçilerimizle.
E, evet.
Bakalım e, dediğin gibi olacak mı? Yani şu basında, sosyal medyada ismi çıkan futbolcuların dışında, yani hiç isminden bahsedilmeyen bir futbolcuyu Galatasaray transfer edebilir.
Evet.
Böyle bir beklentimiz var. Evet.
Var tabii, bunu sürekli yapıyor Galatasaray.
Süper. Doğru. Biz e, bunu öğrendiğimiz anda burada sizlerle paylaşacağız. E, çok teşekkür ederim. E, Agah abi, Özgür'üm ışık arkadan geliyor. Gül yüzünüzü görelim canım benim demiş. Biraz karanlık çıkıyor galiba. E, şöyle yaptığımızda herhalde daha iyi. Şimdi görülebiliyor mu? Yayınımızın da sonuna geldik ama uyarınız için teşekkür ederim Agah abi. Bundan sonraki yayınlarda düzeltiriz. E, babamla birlikte Aksaray'da köyümüzde, Alacaköy'ünde, bahçemizde e, bu yayını gerçekleştirdik. Desteklediğiniz için e, çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Beğeniler çok önemli bu kanalın büyütülmesi adına. Ve elbette ki zaman zaman aksilikler oldu. İnternet bağlantısında kesinti. E, dolayısıyla ekranda donma, kararma. Bundan dolayı da özür diliyorum hepinizden. E, çok teşekkür ederim bir kez daha dinlediğiniz için. Güzel bir gün geçirmenizi tavsiye ediyorum. Buradaki yayınlarımız ben burada olduğum sürece babamla devam edecek.
Evet.
E, Galatasaray konuşmayı sürdüreceğiz. Hepinize mutlu günler. Hoşça kalın.
İyi günler, hoşça kalın.
El sallayalım.